Herkese merhaba. Bir fizibilite çalışması için Mersin'deydik 2 gündür. Dönüş yoluna geçtik şimdi ve Tarsus'a geldik. Böyle bir doğaçlama video daha açmak istedim. Mersin sıcağından sonra ve neminden sonra Tarsus bize daha iyi geldi. Bilmiyorum, sabah erken saatler olabilir. Onun içindir. Şimdi Sofioğlu lahmacuna geldik. Kuşgözü lahmacun deneyeceğiz. Burada birkaç tane yer göstermeye çalışacağım size. Hasbelkader yolculuğuma eşlik edin diye. Umarım güzel bir video olur. Evet, bugün birkaç şey deneyeceğimiz için fındık lahmacun istemedik. Şöyle kuşgözü istedik. Gördüğünüz gibi alttaki ekmek sadece üstteki kıymayı tutmak için ve kalınlığını görmeniz için böyle bir şey yaptım. Yanına turunç, salata, ezme ve ezme çok güzel. Acı biber, turşu, şalgam ve ayran veriyorlar. Şalgam ve ayran ekstra paralı. Fiyatı öğrenince yazarım. Biz bunu deneyeceğiz. Özellikle bu Tarsus, Adana ve Mersin'de şalgam çok güzel, bir tadına bakmak istiyorum. Evet, oldukça iyi. Şöyle bir fındık lahmacun üstüne şöyle turunç sıkarsınız. Burada çok büyük ve sıcak daha henüz. Şöyle bir tadına bakayım. Çok et yoğunluklu. Dediğim gibi altındaki pidesi de çıtır çıtır. Biraz beklemeye değiyor. 10-15 dakikadan fazla süre bekliyorsunuz. Çünkü yapıldığı zaman, istendiği zaman o anda yapılıyor. Şimdi farklı bir mekanda görüşürüz. Evet, Sofioğlu'ndan çıktık. Şalgam ve ayranı 20 lira ödedik. Ayrıca 135 lira fındık lahmacun, kuşgözü de 145 liraymış. Hemen şimdi de kervan humusu deneyeceğiz. Akın humusu deneyecektik ama kapalıydı. Hemen Sofioğlu'nun 3-4 dükkan yanında kervan humus var. Bir de burayı deneyelim. Bu arada bunların hepsinde hem humus hem fındık lahmacun ya da kuşgözü var ama biz ayrı ayrı yerlerde denemek için buraya gelmek istedik. Şimdi de Kervan Humus'a geldik. Burada Tarsus'ta bunu ana öğün gibi yiyorlar. Bir meze olarak değil. O yüzden içeriği biraz daha farklı. Bunu yeme şekli de aslında Tarsus'ta Murat Usta Mersin'de göstermişti. Şöyle karıştırıyordu. Şimdi biraz limon sıkıyordu. Bu arada yanındaki domates, biber, turşu biberi ikram. Bu arada sıcak servis ediliyor. Muhteşem bir şey. Yani bizim İstanbul'da böyle meze niyetini yediğimiz şeylerle hiçbir alakası yok bu şeyin. Fiyatını öğrenip biz devam edeceğiz. Muhteşem.
Evet, Kervanhumus'tan çıktık. Klasik olan, yani sadesi 80 lira, 130 liraya kadar sucuklu ve diğer seçenekleri var. Pazar günleri açık. Biz bugün pazar günü geldiğimiz için bazıları kapalı. <clears throat> Bunlar da hepsi birbirine yakın lezzetler aslında. Hani biri diğerinden daha iyi, daha kötü, biraz damak tadına göre değişiyor. Şimdi biz Danyal Peygamber'e doğru gidip bir orada bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Hem o tarihi eseri gezeceğiz. Arkasından ilginç bir yer ya da farklı bir tat görürsek yine kamerayı açarız. Pazar sıcağından, Tarsus'tan herkese selamlar. Şimdi de Kırk Kaşık Bedesteni'ne geldik Danyal Peygamber'e giderken. Burası Tarsus tabii önemli bir bölge. Bu da Ramazan Bey oğullarından İbrahim Bey'in Tarsus'a aslında bir hediyesi. Hemen böyle girişte bir tanıtım levhası var. 1579 yılında yapılmış. Tarsus'a geldiğiniz zaman ben bu Kırk Kaşık Bedesteni'nin sonunda da Turizm Danışma Bürosu'ndan haritayı alabilirsiniz. Tarsus'ta gezilecek önemli yerleri ve yakın çevresini. Ve burada da bir harita koymuşlar. Şimdi bu Kırk Kaşık Bedesteni'ne gireceğiz ama burası tabii ki pazar ve yaz çok sıcak olduğu için biraz sakin. Burada hediyelik eşyaları alabilirsiniz. Burası da zaten direkt şehir merkezinde. Şöyle göstereyim. Aynı Bursa'daki, Edirne'deki, İstanbul'daki kapalı çarşılar gibi burada bir ufağını yapmışlar. Burada da uyuyan bir Tarsus kedisi. Çok sıcak çünkü. Henüz saat 11 olmasına rağmen şu anda 35 dereceyi geçmiş durumda.
Hoş geldiniz.
Dükkanlar daha yeni yeni açılıyor. Bu bedestenden çıkar çıkmaz Tarsus'un, hatta Anadolu'nun en eski camilerinden birisi olan Tarsus Ulu Cami. Yapım tarihi 1300 yılı. Tarihi bilgilerle çok videoyu uzatmak istemiyorum. İsteyenler için açıklama kısmına bu tarihi, gezdiğim tarihi eserlerle ilgili şeyleri paylaşacağım. Genel bilgileri zaten paylaşacağım yazı olarak. Böyle bedestenden çıkar çıkmaz oldukça güzel bir yer. Cami-i Nur ve Cami-i Kebir ismiyle de biliniyormuş. Kentin merkezini oluşturuyormuş burası aslında. Daha sonra tabii kent büyüyünce kentin yeni yerleri değişiyor. Bu şekilde bir de içerisine girip gezelim. Ufak bir minaresi var böyle saatli solda. Orijinal özelliklerini dediğim gibi açıklamalar kısmında paylaşacağım.
Hemen ilk avludan sonra ikinci avluda bir küçük havuz karşılıyor sizi. Ben bu ulu camileri çok seviyorum. Selçuklu eseri böyle alçak tavanlı, yekpare tek parça dikdörtgen oluyorlar. Genelde <clears throat> içleri direkli olanları da fazlaca var. Böyle bir yazlık avlusu var. Adana Ulu Camisi'nin avlusundan daha küçük ya da camisi daha büyük gibi. Şöyle içeri girelim ve biraz serinleyelim. Konya'daki İplikçi Camii'ye de benzettim burayı. İnce uzun bir dikdörtgen yapı. Dediğim gibi gördüğünüz gibi taştan kolonlarla bayağı tam bir ince uzun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane saftan oluşuyor. Hemen girişinde böyle bir minber. Şimdi buradan sonra diğer mekanlara devam edeceğiz. Yine Ulu Cami, önünde hamam, tarihi hamam. Tarihi çarşının tam karşısında Murat Paşa Medresesi, kültür merkezi olmuş. Ne olduğuyla hakkında bir bilgim yok. Dediğim gibi yine açıklamalara onu da eklerim. Hemen solunda eski bir Tarsus evi var. Danyal Peygamber'e doğru giderken yolda gördüklerimizi böyle çekiyorum. Murat Paşa Medresesi'ne bir girelim. Neymiş ne değilmiş ona bir bakalım. Bu Murat Paşa Medresesi'nde bir yazıt varmış. Çevirisini böyle yapmışlar. Size göstermek istiyorum. İmparator Sezar zamanında yapılmış herhalde bu. Roma zamanından bir yazıt varmış burada. Hemen kent meydanı zaten burası. Murat Paşa Medresesi de her gün açıkmış ziyarete. Sabah 8, akşam 17 ve ücretsiz diyor. Özür dilerim, Kubat Paşa Medresesi'ymiş. Biz Murat Paşa okuduk o uzaktan. Affedin. Böyle savaş eşyaları ve yöresel kıyafetlerle alakalı ufak bir müzeye ve kültür evine çevirmişler burayı da. Dokuma alanları var. Yöresel kilimler var. Savaş aletleri, makineler, tarihi. Şu savaş eşyalarına bir girip bakalım.
Evet. Kılıçlar, tüfekler böyle Tarsus'a ait eski tarihi eserleri bu medresede paylaşıyorlar. Ziyaretçilerine de açık. Bu arada çok serin burası. Onu söyleyeyim. Eski Kleopatra kapısının hemen Tarsus merkezde göreceksiniz. Onun eski halini resmi. Tabii eski Tarsus çok güzelmiş. Şimdi Tarsus evlerine vaktimiz kalırsa göreceğiz ama artık ne kadarı kalmış çok bilmiyorum. Şadırvanlı Han diye bir han varmış. Onun eski tarihi bir fotoğrafı. Ve şimdi artık hayatta olmayan eski Tarsuslular. Bir ev yaşamına bakalım. Merak ettim. Evet. Bir yer sofrasında mutfakta hazırlık yapan kadınların figürlerini koymuşlar. Tarsus yemek kültürü tabii başlı başına bir video konusu olabilir. Ben bu Tarsus videosunu sadece ve sadece size bir girizgah niyetinde yapıyorum. Tabii ki hedefim, amacım ya da düşüncem videolarımda bir yere gittiğim zaman her şeyini paylaşmak, detay vermek değil. Sadece doğaçlama açtığım için ve amatör kamerayla. O yüzden gezdiğim yerleri sizle gezmek istiyorum. Tek amacım bu. Mutlaka birçok yerini es geçiyorumdur, kaçırıyorumdur. Olduğu kadar gerisini artık sizler merak edip gezeceksiniz. Yöresel kıyafetler. Burası uzun sürdü biraz. Hiç beklemediğim bir yerde. Meşhur Tarsus şalvarı. Bu çarşı içerisinde görebilirsiniz. Çok fazla tabii Adana, Mersin bu yörüklerden de gelen, kaynaklanan bir kıyafet kültürü var yaz sıcağında. Şalvar burada hala çok halkın kullandığı ve beğendiği bir giyim çeşidi. Şimdi biz buradan çıkalım, diğer yerlere doğru devam edelim. Şimdi Kubatpaşa Medresesi'nin yanında bu yeni tarz gördüğünüz yer aslında Makamı Danyal Camii. 1400 yılına tarihli. Şu arkasında minaresi var. 2014 yılından sonra tespit edilen ve güncellenen şeyi böyle korumuşlar. Nedenini göreceksiniz. Yani tarihi eserin dışında niye böyle yapmışlar diye düşünebilirsiniz. Modernize etmişler. Ama içine girince neden olduğunu göreceksiniz. Çünkü Tarsus'un Aslında gerçek Tarsus'un, yani eski tarihi Tarsus'un, Tarsus'un altında olduğunu buradan da tespit edebiliyorlar biraz. Şimdi içeri gireceğiz. Bu arada video tabii ki ben kısa kısa diyorum ama maalesef uzuyor. Herhalde bunu bir ikinci bölüm yapma ihtimalim var. Belki son gezdiğimiz bu videoda burası son yer olur. Yine tadım yapacağımız ya da ziyaret edeceğimiz yerleri ayrı bir videoda yapmaya çalışırım. Yapamasam da artık en azından dediğim gibi bir giriş yapmış olduk. Şimdi burayı bir gezelim. Evet. Şurada bir kitabe var. Hemen dokunmayın dedikleri neler yazdığını. Bu orijinal kitabesi buranın. Şöyle göstermek istiyorum. Ve aslında zeminde biz şu anda Danyal Peygamber'in kabrinin neresi olduğunu, bu da üst kısmı, bunun daha da altında. Gördüğünüz gibi en azından birkaç kat daha aşağı ineceğiz. Ve Tarsus'un bu antik veya bu caminin, Danyal Peygamber'in gömüldüğü yerin ne kadar aslında şu anki zeminin kot olarak ne kadar altında olduğunu göreceksiniz. Şu anda burası gördüğünüz gibi şehrin kotu. Şimdi biz Danyal Peygamber'in kabrine doğru gittiğimiz zaman aslında eski Tarsus'un gördüğünüz gibi su sarnıçları, türbesinin olduğu kot altını görüyorsunuz. Yaklaşık 6-7 metre daha aşağıda. Hazreti Ömer zamanında aslında bu Tarsus fethedildiğinde burada bir güncelleme yapılıyor. Biraz önce 2014 dedim, 2004-2006 yıllarında bir harfiyat çalışması sırasında, yani burada bir bakım çalışması sırasında bu alttaki bu bölüme ulaşılıyor. Ve yapılan tespitlerde bir sanduka açılıyor ve içinde bir altın işlemeli, işte yüzüklü bir şey bulunuyor. Kabir bulunuyor. Ve bunun da Danyal Peygamber'e ait olduğunun tespiti yapılıyor. Ondan sonra 2004 yılında bu hale getiriliyor. Şu gördüğünüz yeşil kısım türbenin üst kısmı. Daha da altına tekabül ediyor. <clears throat> Cami de hemen burada. Aslında daha önce şu kadarlık bir yermiş. Daha sonra bu hem Bizans hem Roma zamanındaki bu eser ortaya çıkartılıyor. Bu modernizasyonu yapma sebepleri de tamamen burayı koruma altına almak ve hem de ziyareti ve gezmeyi sağlamak için bu şekilde bir sistem geliştirmişler. Tam Tarsus meydanda burası. Mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden birisi. Bu da sıcaktan kaçan Tarsus kedileri ya cami avlularında ya medrese avlularında, klimalı yerlerde.
Evet, Danyal Peygamber'in makamından çıktık. Danyal Peygamberi hakkında yine açıklamalar kısmında göreceksiniz. Ben bu videoyu, bu yolu anabaz kabul edip diğer tarafı yine çekebilir miyim bilmiyorum. Ama bu Tarsus videosunu burada kapatıyorum. Beni izleme ve dinleme nezaketinde bulunduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Farklı video ve paylaşımlarda denk gelmek üzere. Herkese Tarsus'tan selamlar.